Merhaba, Yavuz Eyüpoğlu ben. 2004 yılından bu yana ARC Güvenlik'te idari kadroda görev almaktayım. ARC Güvenlik firması olarak 25 yılı aşkın süredir yüzü geçen seçkin firma profili ve 500 kişinin üzerinde çalışan personelimizle güvenlik sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bursa merkez olmak üzere ilçe ve çevre illerde farklı sektörlerde firmalara güvenlik hizmeti vermekteyiz. Birçok kurum ve kuruluşlar ile çalışmaktayız. Fabrika, site, hastane, otel, iş merkezi, spor kulüpleri, konser ve festival etkinlikleri hizmet alanlarımızdan bazıları. ARC Güvenlik ailesinde olmaktan mutluyum. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı. ARC Güvenlik.
Merhaba, ben Aylin Aldemir. 17 yıldır güvenlik sektöründe çalışmaktayım. Bunun 16 senesi ARC ile geçti. ARC ile tanışmam Ramazan şenlikleriyle başladı. Sonrasında halk konserleri, maçlar ve festivaller geldi. Bu ailenin içinde olmaktan gurur duyuyorum. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı.
Merhaba, ben Nedim Atilla Aktaş. Sözlerime başlamadan önce ARC Güvenlik kurucusu ve büyüğümüz Adem Evcioğlu'nu rahmetle anıyorum. 2022'de ARC Güvenlik'le tanıştım ve 2022'den bu yana ARC Güvenlik'te yönetici kadrosunda görev almaktayım. Gece denetimleriyle başlayıp daha sonrasında personel tek ve idaresinde şirkette yönetici kadrosunda devam etmekteyim. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı.
Merhaba, ismim Soner Ekmekçioğlu. 18 yıldır güvenlik sektöründeyim. Son 8 yıldır ARC Güvenlik'le çalışıyorum. 2016 yılında ARC Güvenlik'le ilk tanıştığımız Tofaş basketbol maçında arama kontrol noktasında görevli olarak başladım. Daha sonra değişik kademelerde, değişik bölümlerde güvenlik görevlisi olarak çalıştıktan sonra 9 aylık bir süre sonunda güvenlik amiri pozisyonuyla tekrar amirlerin arasına geçtim. Bu süre zarfı içerisinde birçok organizasyonda güvenlik, kontrol, emniyet, yakın koruma, üst düzey davetlerde yönlendirme personeli olarak görev aldım. ARC Güvenlik'te çalışmaya başladığımız andan itibaren gerek profesyonel amir ekipleri olsun, gerekse yöneticileri olsun bizlere her daim bir tık ileriye daha neyi götürebiliriz, nasıl kendimizi geliştirebiliriz sürekli eğitim ve eğilim içerisinde oldular. Biz bu süre zarfı içerisinde sürekli kendimizi yenilemek zorunda kaldığımız için en iyilerle çalışırsan en iyi olursun mantığına ulaşmış bulunmaktayız. ARC Güvenlik Eğitim Hizmetleri de bu çerçevede bize en büyük avantajı sağlayan eğitim kurumu. Teorik eğitimleri verdikten sonra aynı teorik eğitimlerin operasyonel anlamda bir senaryo dahili içerisinde personeline hem müdahale tarzı hem de olay kontrol tarzını oluşturabilecek şekilde bir eğitim vermek. Genelde diğer eğitim kurumlarında olmayan bir özellik. Eğer bir personel hareket tarzını, eğitim tarzını bilirse nasıl müdahale edeceğini de bilir. Katıldığımız eğitimlerde Gerek alarm kontrol eğitimleri olsun, gerek Honey Home akıllı ev sistemleri olsun, yangın dedektörleri ve sistemleri olsun, metal tipi tarama dedektörleri olsun. Bunların eğitimlerine katılıyoruz ve bu eğitimlerden aldığımız bilgileri de direkt sahada uygulayabiliyoruz. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı. ARC.
Merhaba, Evrim Emir ben. 2009 yılında ARC Güvenlik ailesinin içine giriş yaptım. Kurucumuz Adem Evcioğlu, kendisiyle ilk iş hayatım böyle başladı. Bu süreçte ARC Güvenlik projelerinde, konserlerinde, maçlarında, organizasyonlarında görev yaptım. Yaklaşık 15 yıldır çalışmaktayım. Bu sektörde ve ARC Güvenlik ailesinin içinde olmaktan çok mutluyum. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı. ARC Güvenlik.
Merhaba, Serdar Yılmaz ben. ARC ile 2019 yılında tanıştım. Güvenlik olarak başladığım ARC firmasında şu an amir pozisyonunda üst arama noktasında çalışmaktayım. ARC'nin yine diğer projelerinde futbol, basketbol, konser etkinliklerinde amir olarak çalışmaya devam etmekteyim.
Merhabalar, ben İlhan Cesur. 2010 yılından beri ARC Güvenlik'te çalışmaktayım. ARC Güvenlik'e normal özel güvenlik pozisyonunda başladım. Zamanla amirlerimizin, patronlarımızın bize özverili yaklaşımlarıyla, işi göstermeleriyle, yardımcı olmalarıyla birlikte güvenlik amiri pozisyonuna yükseldim. ARC Güvenliğe her şey için teşekkür ediyorum. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı.
Merhabalar. İsmim Ramazan, soy isim Turan. 2010 yılından beri ARC Güvenlik'te çalışmaktayım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyoruz. Sağlam bir kadromuzla. Ekibimiz günden güne kuvvetleniyor. İnşallah daha iyi güzel şeyler olacak. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı.
Merhaba, ben Erdem Aksu. 15 yıldır özel güvenlik sektöründeyim. 2014 yılında ARC Güvenlik'le tanıştım. Özel güvenlik olarak başladım ARC Güvenlik'te son 8 yıldır da grup amiri olarak görev yapmaktayım. Festivaller, spor müsabakaları, konserler gibi etkinliklerde ekip arkadaşlarımızla birlikte görev alıyoruz. Güvenliğiniz için güvenceniz büyük olmalı.